Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, Elazığ Kalkınma Planı'nı bu kez Keban ilçesinde anlattı. Saadet Partisi İl Başkanı Abdullah Akın, partisinin hazırladığı Elazığ Kalkınma Planı'nı bu kez Keban ilçesinde vatandaşlarla paylaştı. Başkan on dört maddelik Saadet Partisi Elazığ Kalkınma Planı'nı anlattı. Keban'ın maden bakımından zengin bir ilçe olduğunu ifade eden Başkan Akın, iktidara gelmeleri halinde ilçeye iki büyük fabrika kuracaklarını söyledi.
Buranın bütün esnaflarıyla görüştük. Mümkün mertebe de insanlarımızla konuştuk. Ve bu konuşmamızın neticesinde bunu bütün ilçelerde yaptık. İlçelerimizin problemlerini öğrenmeye çalıştık. Vatandaşımızın sorunlarını öğrenmeye çalıştık. Ve bu sorunları öğrendikten sonra da bu vatandaşımızın problemlerini biz nasıl çözeriz? Onlar üzerinde hep birlikte Saadet Partisi olarak, bütün mensupları olarak üzerinde çalıştık. Bütün bilgi birikimimizle ortaya bazı projeler çıkardık.